Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber harika bir uygulamayı test edeceğiz. Bu uygulamanın adı Monzo. Monzo All in On diye, All in On diye bir şey işte. Ama harika bir uygulama. İstediğiniz ne varsa, neye ilginiz varsa bunun en ince ayrıntılarına bakarak siz onu inşa ediyorsunuz. Yani neyse bir geçelim, anlarsınız siz. Çok harika bir şey. Gördüğünüz gibi en azından burada bir biraz kısalım. Burada bir spor aracımız var. Bu spor araç kutuda. Açalım. Evet, burada kutular çıktı. Ay, parçalar çıktı. Bakalım neler var neler yok. Evet, burada bir kitapçık var. Sayfalarıyla. Burada parçalar var. Arabanın parçaları. Bu arada tek araba yok. Silah var. Uçak var. Maketler var. Ne ararsanız var. Neyse. Ne diyor? Döndür. Tamam. Parçayı alıyorum. Buraya takıyorum. Tamam. Arabamızın motoruyla yaptık. Şimdi ne diyor? Complete motor. Tamam. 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 Şimdi bu parçayı da bulacağız. Sağ tarafta gördüğünüz sayfadaki parçayı. Yani bu. Bunu da koyduk. Güzel bir uygulama. Çok sevdim. Oyun değil. Ama eğlenceli.
Tam bu parçayı bulacağız. Nasıl parça bakalım? Bu mu? Sanırım bu. Yok, bu mu? Nereye takacağız ki? Yanlışını mı taktım? Bana mı öyle geliyor? Hayır, doğrusunu taktım. O zaman neden böyle? Ha, tamam, buraya takıyormuş, tamam. O zaman bunu muhtemelen buraya takacağız. Evet. Bunları buraya takıyoruz. Süspansiyonlar bunlar. Arabanın süspansiyonları, spor arabamızın. İyi de bunu arkadan, he, tamam. Ve döndürelim. Bu da böyle buradan gelecek. Tamam.
Arabamızın şasisi hazır. Şasisi derken yani ne jantlar neden böyle? Niye önce jantlar taktı anlamadım ama. Bunu da takalım. Her yerine jantlarını takıyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi biraz bir şeye benzedi. Arka sayfaya geçelim. Burada lastikleri takmamızı söylüyor. Tamam. Lastikleri taktık. Hem basit hem eğlenceli. Yani zamanınız varsa ve sıkılıyorsanız bunu oynayın. Tamam, şimdi ne diyor bize? Üst tarafa bir şeyler takacağız. Ne takacağız? Bakalım. Tamam bu. Bunlar sanırım çamurluk tarafları ya da anlamadım bir şey işte. Tam anlamam ama ben. Arka sayfaya geçelim. Ve arka sayfa. Tamam. Şimdi ön tarafa bekleyin arkadaşlar.
Buraya takıyoruz bunu. Tamam. Motorla gövdeyi ayıran yer. Bir de nerede o diğeri? Heh. Bir de bunu arkaya takıyoruz sanırım. Heh, evet. Bunu da arkaya taktık. Arabaya çok benzedi şu an. Zaten araba yapıyoruz da. Tamam. Şimdi bize yanları için kaplama verecekmiş. Kaplamalarımızı alalım. Mavi mavi. Tamam. Diğer tarafa döndürelim. Bunu da taktık. Şimdi içine takmamızı istiyor. İçi. Ya bu oyuncak bir araba sanırım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi tamponunu takalım. Böyle motorun önüne. Tamam. Farlarını da takalım. Farları nerede? Ben farlarını arıyorum. Heh, tamam. Bu ne? Heh, tamam. Bu cammış. Camını takıyorum. Camını taktıktan sonra farlarını takacağız sanırım. Bakalım. Evet, sonra farlarını takacağız. Kitapçıkta öyle diyor. Tamam. Çok güzel oldu. Arka sayfaya geçiyorum. Tamam. Hı. Şimdi yanlarına da bunu koyacağız. Diğer tarafına döndüreceğiz. Bir daha bunu koyacağız. Ama yalnız güzel oldu ha. Çok sevdim ben. Arka tampona geçelim. Arka tamponumuzu güzel yerleştirelim. Evet. Arka farlar. Arka farları da taktık. Arkadaşlar bu arada sesimde biraz kasmalar, görüntüde kasmalar olabilir. Bu benim cihazımdan kaynaklı. Umarım bir gün daha iyisiyle geleceğim. Neyse, arka sayfayı yine geçelim.
Bu ne? Ha tamam. Tekerleklerin üstüne korumalar ya da kaplamalar takıyoruz. Buraya da kaplamalar takıyoruz. Direksiyonu takıyoruz. Ay yok. Ha, daha bitmedi mi? Bir şey kalmadı. Ha tamam, artık bundan sonra biz yapıyoruz. Direksiyonu taktım. Bu ne? Kapılarımızı takalım. Aynalı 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 aynalı. Tamam. Şimdi
Bagajı takacağız. Bagaj kapağı. Bagaj kapağı tamam. İç kaplamaları kapılarını takacağız. İç kaplamalar. Çok güzel oldu yalnız ya. Spor araba gibisi yok. Tamam, dön direkt. Dön. Heh, tamam. Şimdi kaputu takalım. Burada oyuncu koltuğu var. Bunu bana verin. <laughs> İki tane ve spor arabamız hazır. Don't. Tamam, şimdi boyayacağız. Nasıl bir renk yapalım? Ya biliyoruz arkadaşım, bize öğretme. Bakalım burada şeyler var. Ha tamam.
Kapıları siyah yapabilirmişiz. Tamam ya, öğretme bize. Biz kendimiz yapacağız. Çok saçma oldu bu. Niye böyle yaptın? O 33'e alalım. Biraz küçültelim. Küçültme var mı? Biraz küçülttük mü? Arabamızın burasına koyduk. Tamam. Diğer kapıya da aynı işlemi yapmaya çalışayım. Neyse. Böyle değişik bir araba oldu. Hiç değilse güzel. Ne diyor şimdi? Tamam. Yes'e basıyorum. Çok güzel bir araba yaptık gördüğünüz gibi. Bu kutunun içinde de arabamız. Fotoğraf da çekebiliriz. Bu arabayı yaptıktan sonra fotoğraf da çekebiliriz. Zaten yapmıştık ama çekmedim ben şu an uygun olmadığı için ortam. Böyleydi arkadaşlar. Bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız, farklı farklı şeyler yapmamı istiyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yani ne kadar beğeni atarsanız atın, çekeceğim, merak etmeyin. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.